Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci Habeşistan Hicreti 7. yıl. Müslümanlar 2. Habeşistan hicretine Mekke devrinin 7. senesinde mecbur kaldılar. Bu seferki sayıları 90. 77'si erkek, 13'ü kadındı. Başlarında Hazreti Ali'nin büyük kardeşi Cafer radıyallahu anh vardı. Birinci Habeşistan hicretine pek aldırmayan Kureyş müşrikleri yapılan ikinci hicretten telaşa kapıldılar. Müslümanlığın etrafa yayılması halinde bu işin önünün alınamayacağını düşünüyorlardı. Habeş hükümdarından Müslümanları geri istemek hususunda bir karara varıp derhal Abdullah bin Rabia ile Amr bin As'ı çeşitli hediyelerle Kral Necaşi'ye gönderdiler. Necaşi de her iki tarafı huzurunda yüzleştirdi. Tarihi bir heyecan yaşandı. Müslümanların sözcüsü Cafer Hazretleri'ydi. Necaşi muhacirlerin başkanı Cafer-i Tayyar'a döndü. Kureyşliler elçi göndermiş. Sizin Mekke'ye dönmenizi istiyorlar. Cafer hükümdara, ey hükümdar, sorunuz bunlara. Köle miyiz ki bizleri geri istiyorlar, dedi. Necaşi Amr bin As'a baktı, o da cevapladı. Hayır, hayır, hepsi de hürdür. Mükamele şöyle devam etti. Sorunuz bunlara, biz borçlu muyuz ki istiyorlar? Hayır, hiçbirinin kimseye borcu yok. Sorunuz bunlara, biz katil miyiz ki kısas için çağırıyorlar? Hayır, böyle bir isteğimiz yok. O halde bizleri ne diye geri istiyorlar? O zaman Amr şöyle dedi. Bunlar dedelerimizin dininden ayrıldılar. İlahlarımıza hakaret ediyorlar. Gençlerimizin itikatlarını bozdular. Halkımızın arasına ayrılık soktular. Bütün Mekke ahalisi ikiye bölündü. Cafer-i Tayyar söze başladı. Ey emir! Biz cahil bir kavimdik. Taştan, ağaçtan yapılmış putlara ilah diye tapardık. Ölü hayvanların etlerini yer, kız çocuklarını diri diri gömerdik. Kumar oynar, faizcilik yapardık. Zinayı ve bir kadının birkaç erkekle münasebetteki iffetsizliğini hoş görürdük. Akrabamıza karşı vazifelerimizi bilmezdik. Komşularımızın haklarını tanımazdık. Güçlüler zayıfları ezer, zenginler fakirlerin sırtından kazanırdı. Aramızda hak nedir bilinmezdi. Allahu Teala bizlere acıdı. Bizim ıslahımızı diledi de içimizden bir peygamber gönderdi. O peygamber asaletli, soyu temiz, kabilesi temizdi. Kendisini El-Emin diye isimlendirmişti. O bizi Allah'ın birliğine çağırdı. İbadet etmeyi öğretti. Dedelerimizin putlarından ayırdı. Bütün ahlaksızlıklardan uzaklaştırdı.
Kan dökmeyi, kumar oynamayı, içkiyi, faizi, yalancılığı, yetim mallarına dokunmayı yasak eyledi. Bize hep iyilikleri talim buyurdu. Doğruluğu, sözünde durmayı, komşu ve akrabaya iyi muamele yapılmasını, kadınların şerefini, kız çocuklarının hayatını kurtarmayı emretti. Bizi vahşetten kurtardı. Medeniyete soktu. İyi bir insan olmamızı sağladı. Biz de kendisine inandık. Onun yolunda yürüyoruz. Bu sebepten Kureyşlerin düşmanlığını kazandık. Çeşitli işkencelere uğradık, dayanamadık. Fakat dinimizden de dönmek istemediğimizden Peygamberimizden izin alarak hükümdarlar arasında seçmiş olduğumuz sizin ülkenize geldik. Yurdunuzda zulme uğramayacağımızı umarak himayenize sığındık. Daha sonra Cafer-i Tayyar Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayeti kerime okuyarak sözlerini bitirdi. Onun bu heyecanlı ve ateşli konuşması oradaki herkese tesir etti ve ağlattı. Kendisini dikkatle dinlemiş bulunan Habeş Kralı Necaşi de Allah'a yemin ederim ki bu sözler Hz. Musa'ya ve Hz. İsa'ya inen vahiylerin kaynağındandır dedi. Ve Kureyş elçilerine dönerek ben bu muhacirleri size teslim edemem cevabıyla Kureyşlerin teklifini reddetti. Bir gün sonra Amr'ın tekrar kışkırtmasıyla Hz. Cafer'i huzuruna çağıran Necaşi ondan Hz. İsa hakkında Kur'an-ı Kerim'in ne söylediğini sordu. Aldığı cevaplar karşısında iyice hayrete düşerek elindeki asa ile yere bir çizgi çizdi ve bizim dinimizle sizin dininiz arasında şu çizgi kadar bir fark var. Eğer Hz. Peygamber'in yanında olsaydım onun ayaklarına su döker, hizmet ederdim dedi. 3 yıl süren boykot. 7 ve 9. yıllar. İslam bütün engellemelere rağmen gün geçtikçe gelişme kaydediyor ve bu durum müşriklerin kin ve hasetlerinin artmasına sebep oluyordu. Bu duruma tahammül edemeyen müşrikler İslam'ı daha fazla yayılıp kuvvetlenmeden yok edebilmek için haince bir tedbir düşündüler. İktisadi ve içtimai bir boykot ve baskı ile bu dinin taze saliklerini bunaltıp yöneldikleri nurlu istikametten güya geriye çevirmek. Bu maksatla Ebu Cehil'in başkanlığında toplanan karanlık kalpler, Müslümanlar ve onları koruyan Haşimoğullarıyla her türlü alışverişi kesmekten kız alıp vermek gibi medeni muamelelere kadar bütün beşeri münasebetleri kopardılar. Bunu bir ahitname ile de perçinleyerek Kabe duvarına astılar.
Bu boykot üzerine evvelce Mekke'nin değişik semtlerinde dağınık bir surette ikamet etmekte olan bütün Müslümanlar aralarındaki tesanüdü daha kolaylıkla takviye edebilmek için Şibi Ebi Talip denilen Hazreti Peygamber'in amcasının mahallesine taşındılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Erkam'ın evinden çıkarak bu mahalleye yerleşti. Büyük bir mahrumiyet dönemi başlamıştı. Ebu Cehil ve onun azgın adamları gece gündüz Müslümanların mahallesini gözlüyorlar ve oraya kaçak erzak girmesine dahi mani olmaya çalışıyorlardı. Bu devrede Müslümanlar pek çok zahmet çektiler. Bazı kereler karınlarını ağaç yapraklarıyla doyurmak zorunda kaldılar. Çocuklar açlıktan kırılıyorlardı. Onların feryadı mahallenin dışından bile duyulur bir hale gelmişti. Müşriklerin bu muhasaradan maksatları Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine teslim edinceye kadar Müslümanları aç bırakmak, bu suretle Allah'ın Resulünü güya öldürebilmek için fırsat kazanabilmekti. Ancak Ebu Talib'in ön ayak olmasıyla Haşimoğullarıyla birleşmiş bulunan Müslümanlar Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi koruyabilmek için kanlarını son damlasına kadar akıtmaya kararlıydılar. Nihayet 3 sene sonra bu boykotun ucu müşriklere de dokunduğundan bir takım ileri gelenler bu kararı bozdular. Ebu Cehil karşı çıktı ise de onu da zorlayıp aralarındaki ahitnameyi kaldırmak üzere fikir birliğine vardılar. Zaten Kabe'ye asılmış bulunan ahitnamenin yazılı olduğu kağıdı da bir ağaç kurdu yiyip mahvetmişti. Böylece Müslümanlar 3 yıllık zorlu bir muhasaradan Allah'ın lütfuyla kurtulmuş oldu.